Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün değişik, lezzetli mi lezzetli bir börek tarifiyle geldim. Aynı börekleri yapmaktan sıkıldıysanız hazır yufkayla şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir börek bu. Nasıl bir börek? Patlıcanlı dilim börek. Hem görünümü hem lezzeti inanılmaz. Çıtır çıtır bir börek. Hadi yapımına başlayalım. Şöyle 4 tane patlıcanımı aldım. Öncelikle alacalı soyuyoruz. Kabuklarını güzelce soyduktan sonra ince ince keseceğiz. Tuzla bekletmenize gerek yok. Hiç de acı olmuyor. Ama ben yok bekletmek istiyorum diyorsanız biraz tuzlu suda bekletebilirsiniz. Şimdi olabildiğince ince bir şekilde kesiyorum. Hepsini dilim dilim kestim. Şimdi ben fırında kızartacağım. İsterseniz yağda da kızartabilirsiniz. Böyle diziyorum. Patlıcanlarımı da yağlıyorum. Her iki tarafını da yağlayın. Ve biraz da tuzluyorum. Şimdi 190 derece alt üst ayardaki fırına gidecek. Önceden ısıtmaya başlamıştım. Patlıcan kızartmada fırında size bir püf noktası vereyim. Çok az yağlarsanız eğer kupkuru oluyor. Yani hiç kızartmaya benzemiyor. Ama bol bol yağlarsanız inanın bana yağda böyle derin yağda kızmış gibi, kızarmış gibi, pamuk gibi kızarmış patlıcanlar yiyeceksiniz efendim. Haydi fırına gidiyoruz. Patlıcanlar iyice pişti. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlamaya geldi sıra. 1 yemek kaşığı eritilmiş tereyağı. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı da süt. 2 tane yufkadan yapacağız. İlk yufkamızı şöyle tezgaha seriyoruz. Sostan üzerine sürüyoruz. Kaşar peyniri rendesi koyuyorum. İkinci yufkayı da üzerine koyuyorum. Ve yine sosluyorum. İyice sosladıktan sonra kızarttığımız patlıcanları yerleştiriyoruz. Ve yine kaşar peyniri. Şöyle yanlarından kıvırıyorum içeri doğru. Ve rulo yapıyoruz.
Şimdi şöyle kesme tahtamı alayım. Dilim börek olacak demiştik. 2-3 parmak genişliğinde keseceğim. Kalan sosun içerisine bir tane yumurta sarısı koyuyorum. Ve üzerlerine yine bol bol sürüyorum. En sonunda üzerine susam serpiştiriyorum. Ve şimdi 190 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor. Kızarana kadar pişiyor. Çıtır çıtır patlıcanlı dilim böreklerim fırından çıktı. Bakar mısınız? Çok güzel görünüyorlar ve mis gibi kokuyorlar. Dokusunu size göstereyim. Çıtır çıtır dokusu, bakar mısınız? İçinde kızarmış patlıcanları, erimiş kaşar peyniriyle harika bir lezzet. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonu yanında ufacık bir zil butonu var. İşte o butonu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni bir tarif paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.